Alarga TV'den hepinize selamlar olsun arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün Valorant'ta Mertcan'la oynuyoruz. Ben Sage oynuyorum.
Merhabalar arkadaşlar, ben de Jett oynuyorum yine. Sizi şaşırtmadım. Şöyle kalkanımızı alalım. Abi sen başlarken silah mı alıyorsun, kalkan mı alıyorsun?
Kalkan.
Ben de kalkan alıyorum ya.
Duvar kuruldu. Düşman görüldü.
Aa, biri var abi burada. Kısada. O ne ya?
Yük kalmadı.
Öldü. Hamam abi, hamam. Hamam hamam. Bir kişi daha var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Güzel.
Güzel oyun.
Ne alak? Bulldog alak. Ben B'ye gidiyorum abi, B'de. Adam bir kişi kaldı galiba.
Düşman görüldü.
O nasıl bomba ya?
Duvar kuruldu.
Sage jungle, Sage jungle, Sage heal, Sage heal.
Allah. Yanlış oldu. Ben şu adamı bir susturacağım ya. Susturdum.
Heal Sage, please.
İyileştiriyorum.
Bir düşman kaldı.
Nerede o bir düşman ya?
Son 30 saniye.
Adam solda.
Burada burada burada.
Gördüm.
Son 10 saniye.
Ah vuramadım. Az vurdum abi, 70.
Eğlenmeyi bırak. Spike burada.
Pompalı oynayayım bakayım bu el.
Sage'i de sevdim ya. O da güzel karakter.
Güzel abi, şey buff üstüne işte biraz daha destek amaçlı. Çok çabuk ölmemesi lazım ellerde.
Bariyer kuruldu. Düşman görüldü.
Düşme düşme düşme.
Low HP, low HP hamam.
İyileştiriyorum.
Bir düşman kaldı. Beşli bela.
Bir düşman. Oy beşli bela oldu.
Son düşman temizlendi. Ağızlarına vurduk.
B var sanırım. Bir daha B var, bir daha B var.
Bir düşman kaldı.
Nerede o bir düşman?
Tertemiz.
Helal.
Biliyoruz bu işi. Aynen devam.
Bu sefer B'ye gideceğim ben ya.
Rakip mi hafif geldi anlamadım.
Bariyer kuruldu. Düşman görüldü.
Ah bir tane C yok, C ne ya?
Viper, low HP, Phoenix low HP.
<laughs> Burada C yok.
Lan beni kapattı.
B'de.
Sage.
B'ye doğru gidiyordu.
Dikkat dikkat.
Bir tane daha B var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane daha var. Ey ey left.
Spike yerleştirildi.
Tamam şimdi alır onu. O kadar ulti kullandı, şey yaptı, olmadı.
Kardeşim TR'deyiz de yabancılar da geliyor. Bizim Sage yabancı mesela.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez. Bunlardan bir cacık olmaz. Bakın duvar kuruldu.
Güzel.
Bir düşman kaldı.
Nerede orada gözleri var. İçeride.
Spike burada.
Güzel.
Yemeğimle oynamadan edemiyorum.
Gibi yani. Asist de yeterli aslında. Ama burada öyle bir asist yok.
Bariyer kuruldu.
O mantık yok yani.
Geliyor! Birden fazla düşman var. Düşman görüldü. Biri gitti. Düşman görüldü. Birden fazla düşman görüldü.
Mertcan yanıma gel. Sana can basacağım.
Kısa var. Tamam abi.
Yanıma gel.
Senin için. Acıdı mı?
B'ye dönmüş olabilir. Ben B'ye gidiyorum.
Hamamda yok şu an.
Son 30 saniye.
B'de.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Güzel.
Oo, size lazım mıydı? Dimdik ayaktayız. Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Bitti. Bize adam kalmıyor ya. Biz duvar muvar örüyoruz.
Oh, sonuncu da hamamda. Of, 3 tane arda arda ultiyle abi. Sağ tık sağ tık sağ tık yaptım. Üçünü de aldım.
Evet.
Jett abi böyle agresif oynamak lazım ya. Çünkü atik karakter, böyle hızlı hızlı oynarsan adamları böyle şey yapabiliyor.
Duvar kuruldu. Düşman görüldü.
Vallahi.
Sonunda öldük.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. Elimde vandal olduğunu unuttum ya.
O kadar çok şey yapmadım ki yani savaşa girmedim ki. <laughs> Silahın tepesini unuttum.
Temizlendi.
<laughs>
Gördün.
Öldü.
Helal.
Bunlar muhtemelen B'ye gidecek. Geldi.
Biri burada.
Bir düşman kaldı.
Gösterme be.
Aha. Onu da alıyor valla. Hadi oğlum.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Aldı. Ama biraz
Bunu da.
Ölmenizi sizden bekleyecek değil.
sıkıntılıymış karşı taraftaki adam.
Evet, karşıdakiler biraz
<laughs> Yanlış yere bakıyor yani. Adam oradan sonra niye oraya dönsün ki?
Bariyer kuruldu.
Düşman görüldü. Dikkat dikkat!
Of, roket yedim. Bir tanesi low HP abi. Karşıdaki Jett low HP.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, onun canı çok az ya.
Mesaj verildi.
Çok az da değil aslında. 64 vurdu.
Bu bana yeter mi sandılar? Doğru yoldayız. Sakın şaşmayın.
Ultim var. Ölebilirsin Mertcan.
Tamam abi.
Bu video kısa oluyor ya.
Vallahi öyle oluyor abi. Yapacak bir şey yok. Hızlı kazandık.
Bariyer kuruldu. Yük kalmadı. Düşman görüldü.
Var.
Yük kalmadı. Yük kalmadı.
Sage heal please.
Aa, A'da tekim ben ya. A'ya girdi galiba bunlar.
Bakacağım. Şimdi B'deler ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, çok kötü vurdum.
Savaştım. Düşman yerde.
Aynen B'ye kuruyorlar şey orada.
Spike yerleştirildi.
Ultiyi kullanayım mı?
Aa, kullanabilirsin abi, bana alırız.
Neredesin?
Biraz daha sağda olmam lazım. Ha, oradayım bak.
Bir düşman kaldı.
Daha çok çalış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, abi canı çok az.
Burada bitemez.
Hadi.
Çözdük çözdük.
Ne büyük kötülük.
Çok güzel. İyi oynadık abi.
Aynen. Adam vurmadım vurmadım ama şimdi vurdum yani.
<laughs> Aynen.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cebinde tutma.
Her şeyi harcayalım.
Nasılsa gidecek.
Seni uyandırmam bir asist olabilir.
Aynen. Aldığım killerden asist olabilir.
Şey de olabilir. Senin aldığın killlerden de asist olabilir.
Duvar kuruldu.
Aynen öyle.
Aynen. Puan yapsalar, puan mantığı yapsalar.
Bir tanesi low HP.
Bir düşman kaldı.
Spike düştü.
Tamam. Güzel. <clears throat>
Taraf değiştiriliyor.
Gücünüzü toplayın.
Yani bu bir oyun içindeki puanlamada bir şeyle bence uygunsuzluk var yani.
Bir savaş daha var.
Evet abi. Mesela bombacı kız bombalarıyla çok kill alabiliyor yani. Bazukasıyla falan garanti killer alabiliyor.
Yani skill'lere puanlama yapmamışlar.
Hani kill oynamak isteyen,
Hiç puan yok.
evet, onları puanlama yapmamışlar. Ama düzenleme gelir. Yani inşallah gelir yani. Çünkü hani Sage bu sefer çok harbiden düşük kalacak yani skor bakımından. Çünkü dereceli geldiğinde eğer skora bakılarak derece atacaksa kimse Sage oynamak istemez ki.
Aynen. Aynen öyle. Ya şu an belki kapalı beta. Yani insanlar oyunu, karakterleri öğrensin diye puanlama böyledir. Bilmiyorum.
Ha, olabilir.
Duvar
Allah, nereye girdik ya?
Yük kalmadı.
Mertcan can geliyor.
Tamam abi.
Senin Spike yerinde.
Benim de az ama sana gelsin.
Allah razı olsun.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Kal orada. Yük kalmadı.
Güzel. Gerçekten basit bir oyun oldu ya bu.
Son sayı.
Harbi düşünmeyi niyetlemedim bile.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Biri gitti. Düşman görüldü. İş bitecek.
Uf.
Düşman görüldü. Düşman yerde. Spike yerinde. Bariyer kuruldu. İyileştirin.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Kolaydı ya, çok kolaydı.
Saldıranlar kazandı.
Evet.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, evde kalın.